Merhaba canlarım. Güzel bir falla daha sizlerleyim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonundan bize gelmeyi unutmayın. İyi ki varsınız, benimlesiniz. Bir keyifli falda daha sizlerleyim. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Sevgi dolu olsun. Falınıza başlıyorum sevgili teraziler. Hıçkırık içinde özür dilerim. Tuttu gitmiyor. Kupa beşlisi geldi. Ee, aşk adına, sevgi adına düzeltmeler var. Ee, bir araya gelmeler. Kule kartı bir kararınızı netleştirme durumları var. Değnek yedilisi güzel bir ilerleme, güzel bir karar alma ve kılıç prensi var. Hayatından çıkan insanın hayatınıza gelmesi var. Bunu da söyleyelim. Ay kartı gizli duygular ortaya çıkacak ve e, değnek e, ası var. E, yani güzel bir ilerleme, bolluk dolu bir ilerleme, projelerinizi başarıyla yapma, sunma ve e, dediğim gibi e, bir arkadaşınız bir sırrınızı ele verebilir. Ona da dikkat edin. Kupa dokuzlusu küs olduğunla barışma dileklerinin olması ve kılıç kralı var. Hayatınızdan çıkan insanın hayatınıza geri gelmesi var. Kılıç üçlüsü zor zaman geçirmişsiniz ve bir hemcinsinizle barışıyorsunuz sevgili teraziler. Aziz kartı geldi. Bir ortaklık kurabilirsiniz. Bir arada bir şeyler yapabilirsiniz. Uzun zamandır görmediğiniz bir hemcinsinizle kavuşabilirsiniz de. Ee, şeytan kartı aldatılma dikkat dedi. Büyücü kartı her istediğinizi yapabilirsiniz. Her güç sizde var ama yalana dolana dikkat edin dedi. Ee, değnek kartı da güzel bir ilerleme var aslında tekrardan ama e, önceki aldatılmalar, bazı gizli şeyler öğreneceksiniz. Aldatıldığınız, kandırıldığınız için çok kızacaksınız teraziler. Aldatılmışsınız. Bunun yüzünden, üçüncü kişiler yüzünden birisini kaybetme noktasına gelmişsiniz açıkçası. E, bu da belli oranda orada ama e, yapacak bir şeyimiz yok. E, mecbur bunu kabul ediyorsunuz ama yaptığınız hatadan dönme şansınız var. Cesaretli olmalısınız, vazgeçmemelisiniz. Evet, hüküm kartı geldi. Şöyle hemen alalım. Hayal gücü uçsuz bucaksız hazine. Bazı şeyler onun hayal gücüne kalsın. Ara sıra yapacağınız çekilmeler e, onun hayal gücünü devreye sokar. Hayal gücü anlam yüklemeye bayılır. Sizin geri çekildiğiniz anlarda o sizi olduğunuzdan fazlası sanacaktır. Aşk çoğu kez bir sanma ve hayal işidir dedi burada. E, gerçekten güzellikler var. E, bunu söyleyelim. E, her şey çok güzel.
Aşkta ama cesaret gerektiren olaylar da var. Seni üzen ya da e, kişi ya da kişi koşullar kölesi olursun cesaret etmezseniz. Delice risk al ama sağlam zeminlerde daha azına razı olmak pahasına cesaret etmekten çek dedi evrenin kartı ve dua et. Meleklere yüreğini dök ve tam olarak ne istediğini söyle, meleklerinden yardım ve yollarından çekil, dualarını duyuyorlar dedi. Burada da hüküm kartı, sevgiyle ölüler yaşatılır, sevgiyle konuşmaya çalış, her şey yoluna girer dedi. Çarkı felek, ey seçilmiş olan sen kendi talihin ol. Şansınız, talihiniz açılıyor ve bunu biraz da kendinizle yaratabileceksiniz. Herkese inanıp yaptığınız hataları bir bir telafi edin ve herkese inanıp bir şeyleri yıkmadan önce de düşünün diyorum. Ee, tekrar aynı hataları yapmayın. Kasım ayı sizin ayınız, fırsatları yakalayın, peşinden koşun, alın diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, mutlu kalın, sevgide kalın.